Şimdi Silivri Altınoluk Ceza İnfaz Kurumu'nda sorumlu başmemur iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on beş yılında bulunan sorumlu başmemur Necdet Işık ve kurum müdürü Rahmi Günen Maraşlı ve cezaevi savcısı Metin Arda Maraşlı. Bunlar şimdi işine gelmeyen baş memurları emeklilik ha-, haddini kazanmış olmasına rağmen adamların çalışma isteğini gırtlağında bırakıp zorla emekli ettirdikleri birçok insan var, birçok memur var ve çalıştırtmadıkları. Kurumdaki gruplaşmanın çözülmesine yardımcı olan tüm baş memurları, memurları pasifize ediyorlar. Ediyorlar yani, ediyorlar. Konuşamıyorum şu an, ediyorlar.